Ay Şerife.
O yerdeki benim şerif. <laughs>
Ne? Bir dakika ama sen mi öldün? Sen ne aldın ki sen?
Yok, ben onun şerifini aldım ya.
Ha tamam.
Hadi
Anasını
Çok hızlı bir round oldu.
maşallah.
satayım. Ananı satayım.
Dur free reklam yapalım bari.
Mid'den de geliyor.
Ace.
Ay velete bak.
Ya mermi bitme mermi.
Öf. Ayda. Bıçak yeme.
Çakmayacağım.
Arkanda var. Onu vurursan.
Oha helal.
Oğlum hayatının balını kullandı ya. Geldi sol. Sağın.
Arkam geliyordu ya o sanki.
İşte yani sağından gelecek işte.
Ha. Ben geri döndüm o zaman ya.
Oğlum bir yerden orbal beni kaldır. Ya da birini kaldır.
Cam.
Ya da bombayı kurdu mu da oluyor. Çok daha mantıklı.
Sen misin? Hangisisin?
Kaldır fark etmez.
Kimsin?
Kaldır kaldır kaldır. Fena oynadı ha.
Ace alsana ya. Deneyeyim, olmazsa vurursun. Bence mid gelecek.
Bence sildi oyunu. Allah seni ne etmeye.
Hayır ya! Hayır ya! Of!
Ah be.
Arkama bir bakma.